Annem burada kalmak istemiyor baba. Yani doğru da olmaz zaten.
Nedenmiş o? Burası yabancı yer mi?
Onca ayrılıktan sonra kolay değil zaten.
Haklısın.
Canım annem.
Ebru, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Oyunun beni heyecanlandırdı.
Çok teşekkür ederim.
Bak, bu beni çok mutlu ediyor ama sen benim heyecanıma yeni bir şey daha eklemeye çalışıyorsun.
Neymiş o?
Annen,
Annem seni heyecanlandırıyor.
benim kalbim bu kadarına dayanmaz.
Ama hala annemi unutmamışsın işte.
Bana sadece biri lazım. O da tiyatro.
Ama annem seni hala heyecanlandırıyor.
Anlamadım.
Anladım.
Ya bak, annenin gelip de benim heyecanımı ikiye bölmesi manasız.
Bence ikiye bölmüyor baba, ikiye katlıyor.
Ben rolüme odaklanmak istiyorum sadece.
Ben ne olacağım peki?
Sen bu rolü yazan kişisin. Sen bu işin parçasısın.
O zaman ben de seni heyecanlandırıyorum.
Sen benim kızımsın.
E, o da karım.
Karımdı.